Nihat Doğan bizim etiketimize yazmış. Söylemezsem olmaz etiketine bir hanımefendi Beyza Gürbüz. Konuşmanızdan sonra eşim Halep'e gitmek için askerlik şubesine başvuru yapmaya karar verdi diyor.
Ah, çok güzel.
Bu yeni.
Çok özel.
Bir daha ekrana taşıyalım, çok önemli çünkü. Bak burada ettiğin kelamların, sözlerin, buradaki tavrının, duruşunun aslında nerelere gittiğini görüyorsun. Yani buradaki her şey çok önemli.
Ömür ben sana söyleyeyim bak. Hayır, önemli değil. Benim ne söylediğim önemli değil. Ben eğer bundan zerre kadar kibir, bunu söylemeyin bile abicim.
Sadece senin için demiyorum. Herkes
Ne ala söylene değil söyletene bak. Ben boş bir tenekeyim. Ben boş bir tenekeyim.
mesaj gelsin arkadaşlar.
Allah söyletiyor. Bak bizim
O mesaj gelsin, onu konuşuyoruz lütfen. Evet, dinliyoruz seni Nihat, kusura bakma.
estağfurullah.
Büyütelim, gelelim tekrar, evet.
Tekrar ediyorum. Bu kavim Allah'ın sevgisine, ayetine mazhar olmuş bir kavimdir. Bizim kavmimizin Türküyle, Kürdüyle bir davası var, davası. Allah'ın davasına hizmet etmeyen hiçbir ideoloji, bak hiçbir ideoloji mutlak surette yıkılmaya, yok olmaya mahkumdur.
Evet.
He, bazıları diyor ki ya Allah, Hristiyan da Allah'a inanıyor. Yahudi de Allah. Hayır. Biz Muhammediyiz, Muhammedi. Muhakkak ki ben arş-ı alemi onun aşkı için yarattım dediği Muhammediyiz. Bu kavim de Peygamber Efendimizin de hadisine mazhar olmuş bir kavimdir. Gün gelecek Türkler benim ümmetimin liderliğini yapacak diyor. Ve kendi o zaman sahabesine söylüyor. Türkler size karışmayana kadar sakın ha onlara kılıç çekmeyin diyor. Ve sonrasında da Cenab-ı Allah bizim kalbimize bunu nakşeylemiş Ömür. Allah onlardan razı olsun. Somali'ye yardım götürüp geldiğimde biraz uzatacağım, bir şey anlatmam lazım.
Ama çok sıkışıyoruz bak.
Anlat, sıkışalım, yarın da devam ederiz. Bunu anlatacağım ki iyice idrak etsinler bu ehli sünnetin önemini.
Nihat, en azından parçalayıp gidersen ben arada...
Somali'den geldik, yardım kampanyası yaptık. Televizyonda, bir televizyon kanalıydı hatırlamıyorum. İnsanlar bağlanıp bize telefonla, birçok sanatçı arkadaşımız, Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Canlı yayında halkımızı sevenlerimiz, kim kimin hayranıysa, daha çok seviyorsa ona bağlanıp ben seni seviyorum, televizyondan Ömür abiye yardım yapmak istiyorum dedim.
Anladım, anladım, biliyorum onu, hatırlıyorum.
Evet, kadın bağlandı. Nihat'cığım dedi, ablacığım siz mi yardım yapacaksınız? Allah razı olsun dedi, Somali'deki kardeşlerimize yardım ettiniz. Buyurun dedim, ne kadar? Yok ben bağış yapmayacağım dedi. Peki kim bağış yapacak ablacığım? Benim dedi çocuğum var dedi. 7 yaşında bir çocuğum, ya 7 ya 6 yaşında, yalan olmasın. Onu verdi çocuğu. Nihat abicim dedi, nasıl kardeşim? Ben dedi yardım yapacağım. Kızım senin neyin var da neyin yardım yapacaksın dedim. Bana dedi ki Nihat abi dedi, Somali'deki görüntüleri izledim. Orada açlıktan ölen kardeşlerimizi izledim. Ben dedi 50 TL para biriktirdim.
Bir hafta sonra bayramda ayakkabı alacağım kendime dedi.
Kumbarasını mı şey yapıyor?
Kumbaramı dedi patlattım ve ben dedi bayramlık ayakkabı almayacağım. 50 TL'mi bayramlık ayakkabı için biriktirdiğim parayı Somali'deki kardeşlerime yollamak istiyorum senin aracılığınla.
Ne büyük bir yürek değil mi? Küçücük çocuklar.
Kardeşler, 6-7 yaşında çocuğa doğruyu yanlış anlatabilirsin. Ama hiç görmediği, tanımadığı, bilmediği bir mazluma yardım etmeyi bir ana baba anlatamaz. Muhakkak ki o bir Allah'ın kerametidir.
Evet.
O yüzden mazlumun derdiyle dertlenmeyi Rabbil Alemin bize vermiş, ayeti de ortadadır. Yuhebbuhum ve yuhebbunehum diyor. Ey Muhammed'e söylüyor, ey Muhammed, eğer diyor siz İslam'ın bayrağı bizdedir diye bir kibre saparsanız, vallahi diyor sizi eski püskü bir urbah gibi, bir pantolon gibi bir kenara koyar, yerine yepyeni bir kavim getiririm ki o kavim diyor onlar bizi sever, biz de onları severiz diyor. İşte Allah'ın işaret ettiği o ayetteki kavim, Allah diyor ya onlar bize, hayır biz Allah'ın delisiyiz, biz Allah'ın aşığıyız, sadece Allah'ı sevmiyoruz. Bu kavmin bir davası var. O yüzden Allah'ım sizlerden razı olsun. Ehli sünnetin yanında olun, yardımcı olun, davanızı, şuurunuzu anlayın kardeşler.
Evet, o mesajı bir kez daha Twitter'dan Beyza Hanım yazmış. Söylemezsem olmaz etiketine şimdi bir kez daha ekrana taşıyoruz.
Allah razı olsun.
Nihat Doğan konuşmanızdan sonra eşim Halep'e gitmek için askerlik şubesine başvuru yapmaya karar verdi diyor.
Allah razı olsun.